Tren durağına çok geç kaldık baba.
Oğlum daha 10 dakika var trenin kalkmasına. Hadi acele edin çocuklar. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz.
Bugün Doğu Ekspresi yapacağız. Doğu'ya çıkacağız.
Evet, yanlış duymadınız. Kaptan gecikmedik değil mi? Al tren biletimiz.
Tam vaktinde geldiniz fakat bir sorun var.
Hii, soyun mu? Ne soyunu la? Biz o kadar para verdik bu tren bileti için. Hii, ana!
Fakir ya komiser zengin bir yer. Onların ne işi var orada?
Hey, oraya gidemezsiniz.
Niye gidemiyoruz be?
Yardım edin bize, rayda sıkıştık.
Onlar bir tren sesi geliyor. Ne oluyor? İzleyecekler.
Kaptan treni durdur lan, onları kurtarmalıyız.
Onlara kimse yardım edemeyiz.
Fakir sonumuz geldi aşkım. Tren tam arkamda.
Miray sıkıştım. Ayağım. Sanırım sonumuz geldi. Düt düt. Tren yiyici için yiyecekler. Hepinizi yiyeceğim.
Aşkım yiyecek beni, hayır.
Yemek Sonic kaç!
Kerem komiserim. Seni yok edeceğim. Aa! Bugün de karnımızı doyurduk. Düt düt.
Kaçmaya devam et küçük zombi.
Baba, o tren bizi nereye kaçarsa kaçayım bulacakmış. Kaptan öyle dedi.
Evet, kaçmamız boşaymış zombi baba. Kaptan sen ne saçmalıyorsun be?
Tren birdenbire parazitleşti, anlamıyor musun? Böyle insanları yiyen bir trene dönüştü. Elimizden hiçbir şey gelmedi. Ne yapabilirim ha, sen söyle.
Uyuyabilirdi herkese. Onlar da gelmezdi.
Sen gitmişsin, herkesin gelmesini sağlamışsın bir de bildiğin halde utan kendinden.
Bana yardım edersiniz diye söylememiştim aslında. Lütfen sandıktan eşyalarınızı alın.
Ne eşyası be, biz o kadar çantamızda eşyalar getirmiştik zaten.
Evet, bunu zaten var.
Hayır, bu eşyalar normal eşyalar değil. Güvenlik eşyaları.
Tren durağı malzemeleri mi?
Ona çok fazla var.
Ne istiyorsun be bizden?
Tren durağını Tren Eater'a karşı güvenli hale getirmeniz. Bu sayede insanlar rahat edebilir.
Yardım etmeyin zombi baba ve küçük zombi. Uf, tamam ya.
Oğlum sen malzemeni al. Ben de şuradaki malzemelerimi alayım. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar iş gene başa düştü. Ana şimdi bu tren durağı. Ana yol burada bittiğine göre.
Tren buradan geldiğine göre o zaman güvenliğe ilk etap şuradan başlamalıyız. Öncelikle diken koyacağım buraya.
Baba ben bu yerin önüne böyle perde koyacağım ki bu yerin kapalı olduğunu düşünsün Tayitay.
Ben de şurayı 3 katmanlı diken yapacağım. Tam bu dikenlerin ardına fan sistemlerimi koyacağım arkadaşlar. Bu fanlar gelecek olan Train Eater'a karşı büyük bir önlem taşıyacak. Bebek Sonic ne yapıyorsun lan orada?
Yardım etmeye çalışıyorum küçük zombi ama yardımımı istemiyor zombi baba. Ya baba ben ona söyledim, ben tek başıma yapayım diye anlamıyor. Arkadaşlar yardım etmeme izin versin, şuraya bir şey söyleyin ya.
Yazın arkadaşlar yorumlara. Sizce Bebek Sonic yardım etsin mi küçük zombiye? Bence etmeli. Sonuçta yani Bebek Sonic'in de aklına farklı şeyler gelebilir. Neyse şimdi ben şu fanları bir bitireyim. Bunlar daha önemli çünkü. Bakalım fanlar istediğim güçte iteliyor mu? Ana tam da dikenleri valla ortasına kadar itiyor. Çok güçlü.
Yani bu parkın yani yeterli oluyor değil mi baba?
Oğlum şu ortayı da kapatırsan herhalde tam olacak gibi. Ben de arkasını arkadaşlar bu sınırsız ateş sisteminden koyacağım. Ama bana bir kızıltaş bloğu gerekecek. Şimdi sınırsız ateşimizi tam olarak buraya yapacağım. Şöyle balta yardımıyla daha hızlı yaparım diye düşünüyorum da dur raya gelmeden. Bakayım çalışacak mı? Anda çalıştı valla. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tam istediğim gibi oldu. Durun bir saniye, şunu şuraya kapa. Şurayı da şöyle. Süper olmadı mı oğlum?
Bakayım dur bir saniye, şu gökkuşağlarını koyuyordum da.
Oğlum bakacaksan bak la.
Oo, bu şimdi sönmüyor ama.
Tabi sönmüyor oğlum. O sınırsız. Baksana şuna. Hiçbir şey söndüremez onu.
Ay, pis yaratık seni. Salyaların hep üstüme bulaştı. Ne istiyorsun bizden? Niye yemedin bizi?
Siz benim akşam yemeğim olacaksınız. Lütfen bırak bizi Train Eater. Derdin paraysa verebilirim. Bende çok para var. Zengin saçmalama. Sence bunun derdi para mı ha? Baksana çok aç bir şeye benziyor bu.
Hepimizi yiyecek.
Kapatın çenenizi. Akşama kadar çıt duymayacağım.
Uy. Uy. Oo, sabah olmuş. Bakayım tavuklarım yumurtlamış mıdır? Vuy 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 vuy. Hii. Alt tarafı iki yumurtamız yumurtladığınızda tavuklar. Sabahtan akşama kadar size burada veriyorum la. Alacağınız olsun tavuklar. Neyse ben işime bakayım. O tren yiyicinin uzun zamandır peşindeyim arkadaşlar.
Daha bu sabah zengini Kerem komiseri Miray'ı ve fakiri midesine alıp mahzenine götürdü. Bir bakayım hala aynı yerde duruyor mu? Evet, görüyorsunuz değil mi? Tren yiyicinin mahzeni işte orası. Arkadaşlar sakın sesinizi çıkartmayın. İşte içeride. Ha! Ana diğerleri de orada valla. Onları nasıl kurtaracağım? Nasıl? Aa! Buldum. Hazırladığım bir tuzak vardı. Şu tren yiyiciyi kışkırtabilirsem tuzağa yöneltebilirim onu. Hey tren yiyici! Gel de beni de yesene koçum.
Noob amca, sen benim akşam yemeğimin özel koleksiyonu olacaksın.
Gel de ye beni o zaman. Gel bakayım, gel gel gel. Kuçu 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 kuçu. Yetişemiyorum mu la?
Gel buraya.
Arkadaşlar başardım. İşte takip ediyor beni. Şimdi onu tuzağa çekeceğim. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. İşte tuzağa geldik.
Gel lan buraya.
Gel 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 gel. İşte yakaladım onu.
Hayır. Noob amca. Yiyeceğim seni.
Yersin bak, babayı yersin. <laughs> Arkadaşlar gördünüz değil mi? Nasıl da yakaladık onu ama. Şimdi zombi baba ve küçük zombiye haber vermeliyim. Diğerlerin hayatta olduğunu bilmeleri lazım. Zombi baba, küçük zombi, bebek Sonic.
Ana Nub amca, senin ne işin var la burada?
Uzun zaman oldu la. Tren yiyiciyi yakaladım oğlum.
Babamı çağırayım, bekle burada baba.
Ne oldu küçük zombi, işim vardı oğlum, bıraksana beni. Noob amca.
Oğlum siz burada oyalanırken Noob amcanız o tren yiyiciyi durdurdu, anladın mı?
Durdurdun mu? <laughs> Güldürme beni Noob amca. Senin gücün ona yetmez ki, değil mi arkadaşlar? Noob amca gücü yetmez.
Doğru, yetmez.
Yalan söylüyorsun. İnanmıyorsanız takip edin beni. Zengin, Kerem Komiser, Fakir, Miray hayatta.
Ne? Hayatta mı? Saçmalama Noob amca, gözümüzün önünde yedin o tren yiyici.
Evet, yalan söylüyorsun.
Noob amcanız ne zaman size yalan söyledi ha? Bak tren yiyicinin mahzeni işte burası.
Ne yani, şimdi buradalar mı?
Tabi buradalar. Aha bak.
Ha? Noob amca, zombi baba, küçük zombi, bebek Sonic.
Gelmişsiniz.
Ama tren yiyici sizi yemişti, nasıl oluyor bu?
Ne beni çok şaşkınım la.
Hadi la hadi, yardım edin de çözelim onları.
Buradan çıkmalıyız zombi baba. Acele edelim, tren yiyici her an gelebilir.
Gelemez oğlum. Benim tuzağıma öyle bir yakalanmıştır ki orada kurtuluş şansı yoktur.
Eminsin değil mi la Nub amca?
Eminim oğlum. Sen benim tuzaklarımı hatırlamaz mısın?
Doğru ya, evet Nub amca tuzakları çok sağlam oluyor.
Tren durağına ne yaptınız çocuklar?
Zengin elimizden geldi ha, güvenli yapmaya çalıştık.
Hemen şurayı kapatayım da tren yiyici gelmesin.
Kapat oğlum kapat. Buranın girişleri ve çıkışları kapalı olması lazım bir daim. Kapadın mı la?
Dur bir saniye. Ah, kapattım.
Güzel oğlum, aferin sana. Şimdi yapmadığımız ne kaldı la?
Mayınlayı ve suyu ya merdivenliği koymadık.
Tamam oğlum, onları hallederiz. Gelin çocuklar, sizler şu kaptanın yanında durun. Ana geldik dananın zort ettiği yere.
Oyundaki yazar mı baba?
Evet oğlum, arkadaşlar lazer güvenliği tren durağımız için çok önem taşıyor. O yüzden lazerlerimizin alt tabanını şu şekilde yerleştiriyoruz. Bu sayede tren yiyici eğer ki kapattığımız yeri açıp burayı dalmaya çalışırsa
Bizi zarar vermeyecek çünkü lazerler çok güçlü.
yani öyle düşünüyoruz ama her an eşi olabilir. Hazırlıklı olsak iyi olur. Bu da işte son lazerim. Hani arkadaşlar baksanıza. O kadar çok lazer var ki inanın ben bile geçmekte zorlanıyorum. Küçük zombi ne yapıyorsun la?
Baba ben bu tren durağının parkını kapatıyorum.
Evet, kapatması güvenliğimiz açısından iyi olur zombi baba.
Anne ben de yardım edeyim de o zaman. Başka bir şey kalmıyor sonra değil mi?
Yok baba kalmıyor.
Şuraya giriş çıkışlar için sağlam bir kapı. Anda çok güzel durdu. Hemen kenarını bariyerle tekrar kapa.
Baba tren sesi geliyor, duyuyor musun?
Ana vallahi geliyor. Nub amca senin tuzak herhalde. Fosu çıktı.
Ne fosu çıkacak la? Benim tuzağımdan kimse kurtulamaz.
Bu ses ne o zaman?
Demek beni tuzağınla hapsettiğini düşünürsün sen Nub amca. Hepinizi bir yiyeyim de görün. Girişi kapatmış. Ama bu bana engel olamayacak.
Ah! Tamam. Aşağıya şimdi inebilirim. Lan niye inemiyorum? Çok kilo almışım. Şuraları da patlat. Bakın siz şuraya hele. Buraya ne yapmışlar böyle? Ah! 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 Bu tuzaklardan sıkıldım. Neredesiniz ulan? Hua! Ah! Ah!
Baba sesi çok yaklaşmaya başladı. Ne oldu la oldu küçük zombi?
Ah, bu lazerlerden nasıl geçeceğim? Dur şurayı şöyle bir kıralım. Ah!
Aa, lan sen neymişsin hepsini parçaladı.
Kokuları içeriden geliyor. Gelin bakalım. Hepinizi yiyeceğim. Aa!
Kaçmalıyız.
Durun, kaçmayın, bu bizi yiyecek. Önce seni yiyeceğim kaptan. Aa!
Baba tuzağı aktif et.
Ah, aktifleştirdim işte.
Hayır! Aa, kumlar benim! Aa!
Yürüyün yürüyün çıkalım, kaçın kaçın. <laughs> Oğlum kır şu toprağı kır.
O ne sizde ne marifetler varmış da zombi baba küçük zombi.
Biz buralara yeni gelmedik değil mi amca?
Beni burada tutamayacaksınız. Aa! Bu kumlar bana engel olamaz. Yiyeceğim hepinizi.
Anne o patlamada neydi?
Baba tren yiyici kurtulmuş kumdan kaçın.
Koşun. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda video açıkta. Tıkla tıkla tıklayı unutma.
Hoşçakalın. Bay bay.
Yarınki videomuzu da izlemeyi unutmayın.